Arkadaşlar merhaba, Genç Yazılımcı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Kali Linux 2020.2'nin kurulumunu anlatacağım. Kali Linux'u kurmak için iki şeye ihtiyacımız var. Bunlardan bir tanesi VirtualBox. VirtualBox kendi içerisinde sanallaştırma yapmamızı sağlayan bir sanal makine oluşturma programı. Ve VirtualBox'ta Kali Linux'u kurmak için Kali Linux'un VirtualBox için özelleştirilmiş dağıtımını indirmemiz gerekecek. Gelin bu iki dosyayı beraber indirelim. Tarayıcımızı açıyoruz ve arama motorumuza Kali Linux yazarak Kali'nin indirme sayfasına gidiyoruz. Gördüğünüz gibi burada download kısmı var. Tıklıyorum. Karşımıza birçok burada Kali dağıtımı çıkıyor. Biz VirtualBox üzerine sanal makine şeklinde kuracağımız için sayfanın alt kısmında Kali Linux 64 bit VirtualBox seçeneğine tıklıyorum. Karşımıza Offensive Security'nin sayfası açılıyor. Biraz alt kısma geldiğimizde burada VirtualBox için ayrılmış kısımda Kali Linux VirtualBox 64 bit'e tıklayarak indirmeyi başlatıyorum. Evet arkadaşlar, indirmemiz tamamlandı. Görmüş olduğunuz gibi burada yer almakta. Şimdi bir sonraki adım VirtualBox'ı bilgisayarımıza kurmamız gerekiyor. Bunun için tarayıcımıza VirtualBox yazarak VirtualBox'ın kendi indirme sayfasına ulaşıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi birçok farklı platform bulunmakta. Biz Windows platformuna kurulum yapacağımız için Windows Host'u seçerek indirmemizi başlatıyoruz. Evet, indirmemiz tamamlandı. Exe dosyamızı açarak kurulumu başlatalım. Klasik kurulumlarda olduğu gibi ileri diyerek başlıyoruz kurulumumuza. Bir ayar değiştirmiyorum, ileri diyorum. Bu kısımda VirtualBox'ın kendi ağ protokollerini bilgisayarımıza kurması için yetki istiyor. İzin vererek devam ediyoruz ve yükle diyorum. Kurulumumuz başlıyor. Evet, programı başlatmadan kurulumu kapatıyorum. İndirmemiz gereken bir şey daha var. VirtualBox'ın sayfasını kapatmamıştım daha önce. Gördüğünüz gibi burada VirtualBox Extension Pack'imiz yer alıyor. Extension Pack ilerleyen zamanlarda özellikle ağ saldırılarında bilgisayarımıza ek bileşenler takmamız gerekecek, network kartı gibi. Bu kartları, bu eklentileri hata almadan kullanmak için bu bizim için önemli. Burada All Supported Platforms'a tıklayarak indirmemizi başlatıyoruz. İndirme tamamlandıktan sonra VirtualBox Extension Pack'imize tıklayarak kurulumunu başlatıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi direkt VirtualBox açıldı. Kendi içerisinden kurulumu sağlıyor bize. Zaten ben de yüklüymüş daha önce fakat ben yeniden yükle diyerek tekrardan yüklenmesini kabul ediyorum burada. Lisans sözleşmesini aşağıya çekerek tamamını okuduğumu belirtip kabul ediyorum. Ve gördüğünüz gibi başarılı olarak yüklendi. Tamam diyoruz. Şimdi yapmamız gerekense programa bir ağ protokolü belirtmek. Daha doğrusu bir ağ belirtmek. Bunun için tercihlere basıyorum ve aşağıda yer alan ağ kısmına geliyorum. Ben de görmüş olduğunuz gibi bir net network var burada. Sizde bu olmayabilir. Hatta o yüzden ben de kaldırayım şimdilik bunu.
Bu şekilde boş bir alan elde ettikten sonra sağ tarafta yeni net ağı ekler butonuna basarak net network'ümüzü ekleyebiliriz. Tamam diyerek çıkış yapıyorum. Şimdi sıra Kali'mizi nasıl kuracağımıza geldi. Biraz önce indirmiş olduğum Kali Linux dosyamızı sağ tıklayarak sıkıştırılmış klasörden çıkarıyorum. Evet, RAR'dan çıkarma işlemimiz tamamlandı. Daha sonra ayıklanan dosyamıza giriyorum ve görmüş olduğunuz gibi burada turuncu renkteki .ovf uzantılı dosyaya çift tıklayarak Kali Linux'un kurulumunu başlatıyorum. Karşımıza bu şekilde bir içe aktarma ekranı geliyor. Ben burada Kali'min ana klasörünü belirtmek istiyorum. Farklı bir klasör kullanmak istiyorum. O yüzden daha önce kendi sanal makinelerimi kullandığım bir klasör seçerek kuruluma devam edeceğim. Buraya Kali Linux yazıyorum. Klasör seç diyorum ve içe aktar diyerek işlemi başlatıyorum. Bana burada bir lisans sözleşmesi söylüyor. Kabul ediyorum. Bu kısım bilgisayarınızın işlem hızına göre birkaç dakika sürebilir. Bu işlemin sonundaysa Kali Linux'un kendi ayarlarını yaparak kurulumumuza devam edeceğiz. Evet, içe aktarma işlemi bittikten sonra Kali Linux'umuzu seçip ayarlara tıklıyorum. Burada sistemimizin ayarlarını yapabileceğiz. Sistem kısmına gelip RAM kısmının ayarını özelleştirebiliriz mesela. 2048 MB yani 2 GB RAM fazlasıyla yeterli olacaktır. Fakat ben keyfi olarak bunu 4096'ya çıkarmak istiyorum. Daha sonra işlemci kısmında yine iki işlemci fazlasıyla yeterli olacaktır. Ben yine kendi opsiyonuma göre 4 işlemciye çıkarmak istiyorum. Bunları yaptıktan sonra ekran kısmındaki bu görüntü belleğinin sonuna kadar seçili olduğundan emin olun. Ekran kartından ekran kartına göre değişebilir. Kimisinde burası 64 MB yazabilir mesela. Ben de 128 yazdığı için sonuna kadar kullanmasını istiyorum. Daha sonra ağ kısmına geldiğimizde ise burada bir ağ bağdaştırıcısı seçmemiz gerekiyor. Bunu Net Network olarak seçip biraz önce oluşturmuş olduğumuz Net Network'ün seçili olduğundan emin oluyorum ve tamam diyorum. Sistemimizin ayarları bu kadar. Şimdi sistemi başlatarak gerekli şeylere devam edebiliriz. Bu kısımda istersen bekleyebilirim, istersen de bir kere tıklayarak sisteme geçip Enter tuşuna basarak açılışı biraz daha hızlandırabilirim. Evet, görmüş olduğunuz gibi login ekranımız geldi. Kali Linux tarafından kullanıcı adı ve şifremiz varsayılan olarak Kali ayarlanmıştır. Birazdan bunu değiştireceğiz. Şu anlık Kali ve Kali yazarak sisteme girişimi sağlıyorum. Eğer burada i yerine şu tarz bir şey yazarsanız, buradaki klavye şu an İngilizce klavyeye ayarlı görmüş olduğunuz gibi. I harfine basarak da bu i harfini yazabilirsiniz. Login diyorum. Sanırım yanlış yazdım. Tekrardan deniyorum. Evet, girişi sağladık.
Görmüş olduğunuz gibi başarılı bir şekilde Kali Linux'umuzu kurduk. Hatta burada görünüm kısmına tıklayarak tam ekrana geçiş yapabilirim. Görmüş olduğunuz gibi ekranın üst ve alt kısmında siyah barlar kaldı. Bunları da nasıl düzelteceğimizi göstereyim size. Sol üst köşede Kali ikonuna tıklayarak arama kısmına display yazarak gerekli ayarlara ulaşabiliriz. Burada resolution kısmında, yani çözünürlük kısmına sizin bilgisayarınızın, daha doğrusu monitörünüzün çözünürlüğü neyse onu seçerek tam ekranı kullanmaya başlayabilirsiniz. Bu videoluk bu kadar olsun. Bundan sonraki videolarda Kali için son gerekli ayarları yapmayı göstereceğim. Ve ondan sonra yavaş yavaş siber güvenlik serimize başlayacağız. Video boyunca anlamadığınız bir şey olduysa bana Instagram sayfamdan ulaşabilirsiniz. Ayrıca video yorumlarından da gereken desteği bulabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.